Demek genç olsan atacaksın kendini sahnelere.
E, Kıbrıs'ta çıktım ya gençken.
Hayır canım, çıktın da ne yaptın? Bir şarkı söyledin, o da sanatçının elinden mikrofonu kapmışsın.
Dağım verdi kadın, al dedi.
Ama ya öyle benden kapanlar olsa ben istemem.
Ama o şeydi, üvertür.
Üvertürü müvertürü yok, sahne onun anne.
Onu
Ayıp. İnsanları kategorize etme.
o zaman kaç sene evvel
Olsun. Kapılır mı? Şimdi benim elimden biri kapsa ister miyim?
istemezsin.
E tamam. Üvertür diyor bir.
Çekti.
Anne çok ayıp, üvertür dedin kıza.
E, tanımıyoruz ki.
Ben de üvertür olabilirdim.
O, o kaç elli sene evvel.
Ayıp değil mi ama? Ayıp değil mi?
Ben ne bileyim ayıp olduğunu. Ben biliyor muyum üvertürün ne demek olduğunu?
Ne demek üvertür?
Yani altlarda çıkıyor.
Evet, doğru.
Sonra şeyler.
Gazinolarda vardı öyle.
Vardı tabii eskiden.
Elinden kapılır mı mikrofon?
Ya rica ettim ben. Ben
Sen kapıyorsun anne.
kapıyorum.
Sen Ayta Sözeri'nin de elinden kapmışsın ya.
Aa,
Söyledi telefonda.
kapmışımdır.
Ama kapılmaz öyle mikrofon.
Kapılmaz tabii canım. Tabii.
Herhalde ünlü olamadın o hırsla.
Hırsla saldırıyorum.
Ayıp.
Ayıp tabii.